Nihad Abunasser'a dönmek istiyorum. Değerli hocam, öncelikle bizi kırmadığınız için, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz günlerdir tabii hiç aralık vermeden, hiç zaman kaybına uğramadan hep Gazze'yi konuşuyoruz. Tabii siz de bir Gazze'li olarak, bir Filistinli olarak bizden daha içeriğiyle irtibattasınız. Aileniz, yakınlarınız, çevreniz, dostlarınız içeride. İçerideki durumu öncelikle sizden almak isterim. Yakınlarınızla irtibat kurabiliyor musunuz? Ve Şifa Hastanesi günlerdir gündemimizde ama İsrail ordusunun yayınladığı görüntüler bana göre bir tiyatrodan öteye gidemedi. Bunun da altını özellikle çizeyim. Sözü önce size vereyim, ardından da zaten uzun uzun konuşacağız.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum saygıdeğer hocalarım. O kadar zor ki bunları anlatmak. Çünkü irtibat halinde değilim maalesef Çetiner Bey. Keşke olabilsem. Hele ki bugün bütün gruplardaki haberler, yani gruplarımız oluyor işte Telegram, WhatsApp. Haber alabildiğimiz gruplar, kasabalarımıza, semtlerimize ait hepsi helallik isteyip, evet arkadaşlar bundan sonra size haber aktaramayacağız. <clears throat> Hakkınızı helal edin. İnternet ve iletişim kesilecek. Bunun çünkü nedenini herkes biliyor. Yakıt yok Gazze'de. Artık son damlalar ve bitmiştir. Şifa Hastanesi'ni evet izliyoruz günlerdir. Düşmanın hedefi nedir? Kırmızı çizgilerin ihlalini yaparak insanların gücünü, onurunu, izzetini kırmaktır. Siz fark etmişsinizdir aslında bu olaylar başladığı günden beri, dikkat ederseniz savaş demiyorum. Savaş cereyan etmiyor orada. Çünkü bizim ne tankımız, ne uçağımız, ne hiç ya karşılık verecek silahımız yok. Kendi imkanlarımızla yapılan silahlarla direnmeye çalışıyor Filistinli direnişçiler. İnsanların onurunu, izzetini kırmak istiyor ve herkes gördü. Filistinler nasıl evin enkazının altından çıkarak ve herkesi kaybederek çocuğunu, eşini, evini, ömür boyu çalışıp inşa ettiği evini kaybederek diyor ki ben buradan bir yere gitmeyeceğim. Ben bu yıkılan evimde yatacağım bu gece. Enkazların üzerinde yatacağım bu gece ve direnmeye devam edeceğim diyebiliyor. Neden?
Çok basit bir nedeni var. Haklı bir davasının olduğunu bildiği için, ribat topraklarında olduğunu bildiği için ve Allah'ın düşmanına karşı olduğunu bildiği için. Ne kaybederse asla boşa değil, asla boşa olmadığını bildiği için. Peki bunlar 7 Ekim'de mi koptu? Bunlar 7 Ekim'de mi koptu? Filistinler 7 Ekim sabahıyla uyanıp haydi düşmana yürüyelim mi dedi. Bu 100 yıldan fazla devam eden bir süreç. İlk nedenimiz, ilk onur sebebimiz, şeref ve izzet nedenimizin Mescid-i Aksa'mız için.
Evet.
Peki bu oldu da bugün Mescid-i Aksa ne durumda? Yalnız. İnsanlar oraya girip namaz kılamıyor. Yalnızlaştırılıyor Mescid-i Aksa. Tutuklu esirlerimiz için, mahkumlarımız için. Ne durumdalar bugün? Hani onun için bunlar yapıldı ama onlar bugün ne durumda? Hiç kimsenin haberi olabiliyor mu? Mahkumiyetini bitirip oradan çıkan esirler diyor ki ömür boyu görmediğimiz işkencelere maruz kalıyoruz.
Onu da soracağım.
Kan koğuşlardan akıyor.
Nihat Hanım, onu da soracağım.
Akıyor, kan akıyor.
Onu da soracağım. Günlerdir biz Gazze'yi konuşuyoruz ama bir taraftan da İsrail cezaevlerindeki Filistinler takas edilecek mi edilmeyecek mi tartışmaları vardı. Ama gelen haberler maalesef çok acı. Son 20 günde 5 kişinin cezaevlerinde hayatını kaybettiği ifade ediliyor ki içerideki baskının ve işkencenin de arttığı yönünde haberler var. Bu durum tabii kabul edilebilir bir durum değil ama görünen o ki bu şiddet sarmalı sadece Gazze'de değil, aynı zamanda Filistinlileri aldıkları cezaevlerinde de kendini çok sert bir şekilde gösteriyor. Bu konuda siz görüşebiliyor musunuz, bilgi alabiliyor musunuz?
Maalesef biz zaten ailemizle görüşemiyoruz. Bu anlattığım gruplar olsun, sosyal medya olsun, mahkumiyetini bitirip çıkan mahkumlar bunu anlatıyor. Ben bir esir ablası olarak bunları biliyorum. Benim erkek kardeşim bizzat onların ellerinde 18 yıl kalmış birisi olarak, bunlara vakıf birisi olarak anlatabiliyorum. Düşmanda acıma gibi, insanlık duygusu gibi bir şey yok. Aslında bunu bir tek size değil, bizi gören, duyan, izleyen herkese söylüyorum. Aslında bugünlerde insanların şaşırdığı husus bu. Ya böyle bir şey görmedik, böyle bir şey duymadık.
Bu arada Netanyahu da açıklama yaptı, acımasız olacağız.
İnsan
Hatta acımasız olacağız ifadesini Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la da paylaştığını ifade ediyor. Yani bu sizin aslında söylediğinize hem bir katkı ama bir zaman sonra da daha da sertleşeceklerinin de aslında sinyallerini veriyor.
Yani daha ne yapacaklar? Daha acımasız nasıl olabilirler? Onlar Salahuddin Caddesi'ni tutmuşlar tanklarla ve Şifa Hastanesi'ne saldırmadan önce Şifa Hastanesi'nde yaklaşık olarak 100 bin sığınmış insan vardı. Onlar güneye gitmeye başladılar. Çünkü zaten evleri yıkılmıştı. Hastaneye sığındılar güvenli bir yer olarak ama orayı terk etmek durumunda kaldıkları için ister deniz yolundan, yani Er-Raşid yolundan o manzaraları da izlediniz. Nasıl insanları tek tek yol ortasında avladıklarını ve Salahuddin yolundan Gazze'yi uzunlamasına ayıran bir cadde üzerinden yaşlı beyefendiyi propaganda yapacaklar diye 75 yaşındaki Filistinliyi güya yoldan geçirdiler. Ondan sonra vurdular. Bugün daha acısını, daha acısını duydum ve gördüm. Kadın kucağında bebeğiyle geçiyor. Bebek ağlıyor. Anne susturamıyor. Biliyorsunuz bebeklerin enerjisi yüksek olur. Etkilenmiştir o korkudan. Annesi de korkmuştur. Susturamadığı için bebeği vurdular. İnanabiliyor musunuz? Bebeği vurdular ve annenin kucağında kalmasına bile izin vermemişler. Böyle bir vahşetten daha fazla ne yapabilirler? Bebeğini terk et ve ilerle. Böyle yapmışlar. Daha da nasıl acımasız olabilirler? Ben herkese soruyorum. Yani bunlar Batı'nın tam desteğiyle yapılıyorsa ümmeti Muhammed, tüm Müslümanların tam gafletiyle demiyorum, tam zafiyetiyle yapılıyor. Biz ne zaman uyanacağız? Ne zaman uyanacağız? Bu düşmanın hedefinde bizim herkesin olduğunu bilmiyor muyuz?
Bu arada bahsettiğiniz görüntülere benzer bir olayı ben de canlı tanığı oldum, canlı yaşadım.
Gizliyor mu düşman?
Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya gitmek isteyen bir yaşlı amcanın üstelik koltuk değnekli. Her iki koltuğun altında da değnek vardı. Ayakta bile durmakta zorlanan, yürümekte zorlanan yaklaşık 75-80 yaşlarında bir amca Mescid-i Aksa'ya cuma namazı kılmak için girmek istedi ancak bırakmadılar. Yetmedi, önce sırtından yumrukladılar. Niye beni yumrukluyorsunuz diye tepki verdiğinde de kolundan tutup köşeye çektiler, dövdüler. Ve insanları öylesine bir sindirmişler ki hiç kimse dayak yediği yerden gidip alamadı. Yabancı bir gazeteci olarak ben gittim.
Aldım ve bütün bu olaylar da Habertürk'ün canlı yayında cereyan etti. Yani bu acımasızlığı, bu insafsızlığı karşılarında bir kamera canlı yayını yaparken dahi çekinmeden yapacak kadar zalimce davranabiliyorlar. Yani hiçbir şeyden korkmadan, dünya nasıl bakar, nasıl yorumlar, hiçbir şekilde korkmadan yapacak kadar zalimce davranabiliyorlar. Kusura bakmayın, sözünüzü kestim.
Evet, evet Çetiner Bey, maalesef böyle bir düşmanımız var ve Filistinler zaten bunu biliyor. Biz her zaman gelin diyoruz. O yüzden farkındaysanız Filistinler her zaman Türk kardeşlerine gelin, burayı ziyaret edin, yalnız bırakmayın diye sesleniyor. Çünkü gidip görmek çok farklı. Siz de yani yıllarınızı veren bir gazeteci olarak, medya mensubu olarak bunlara şahitlik ettiniz. Bir kereliğine gitmiş bir arkadaşımla konuştuğum zaman, ben yıllardır konuşurum bu konuları. Ders de veririm ama o arkadaşımdaki hissiyat, şuur gitmeden önce ve gittikten sonra yerle gök arasındaki fark kadar büyüktü. O yüzden gidilebiliyorsa gidip ve görmek gerekiyor. İnanın kameralar bu olayın bir kısmını anlatabiliyor ancak.
Evet değerli hocam, size yine söz vereceğim. Ama işin açıkçası söylediğiniz her cümle, her kelime öylesine içime battı ki kendim konuşmakta zorlanıyorum şu anda. Bir annenin kucağındaki çocuğun alınıp gözlerinin önünde öldürülmesi. Bu insanlık onurunun kabul edebileceği bir şey değil. Yani beddua etmekten başka hiçbir çare kalmıyor bazen.